Herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyeli sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugün hassas kalpler için buradayım. Eminim sizin de böyle arkadaş ortamınızda veya aile ortamınızda zaman zaman ya sen çok hassassın, ben öyle demek istemedim ki diye cümleler kurarken size karşı kendinizi bulmuşsunuzdur. O yüzden bugün sizler için buradayım. Bugün hassas kalpli minnoşlarım için buradayım. Onlar için nasıl bir öz bakım rutini oluşturabiliriz, hayatı daha kolaylaştırabiliriz? Bunları konuşacağız. Yapılan araştırmalara göre nüfusun yüzde on beşi ile yirmisi arası duygusal anlamda hassasiyeti olan insanlardan oluşuyormuş ama bunların bir alt kümesi olarak da başka bir kategori var. Yüksek hassasiyeti olan insanlar. İşte biz bugün yüksek hassasiyeti olan insanlar için öz bakım rutinleri nasıl olmalı birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Eğer başkalarının ne düşündüğünü çok fazla umursuyorsanız, sürekli bir başkasının size karşı söylediğiniz şeylerde ya da takındığınız tavırlar karşısında ne kadar hassas olduğunuzu duyuyorsanız, e, siz de bu hassas kalpliler dünyasının bir parçasısınız demektir. Bu elbette kötü bir şey değil. Aksine bu sizi siz yapan oldukça kıymetli karakteristik özelliklerinizden bir tanesi. Google'da şöyle bir araştırma yapayım. Hani bu hassas kalplilik nedir, hassas olan insanlar nasıl vesaire gibi böyle ufak bir araştırayım. E, Google'a bir yazayım derken şu an hatta söyleyeceğim. Aranan kelimelerden bir tanesi hassas olmaktan nasıl kurtulurum? Bunu gördüğüm zaman gerçekten benim bir tık kalbim kırıldı. Çünkü hassas olmak kurtulunabilecek bir e, durum değil. Yani bu aslında bize ait, bizi biz yapan, bizim bir imzamız, bizim var olma şeklimiz aslında. Yani bazı durumlara karşı ekstra hassasiyet gösteriyor olabiliriz, ekstra üzülüyor olabiliriz. Evet, kabul ama bu nasıl kurtulunabilecek bir başlık değil. O yüzden bir tık bu noktada kalbim kırılmadı değil, yalan söyleyemeyeceğim. Elbette böyle anlarda hayat biraz zorlaşabiliyor. Çünkü zorlu süreçlerle, zorlu duygularla mücadele etme konusunda daha e, realistik durabilen insanlara göre hassas insanların birazcık daha zor olabiliyor bu süreçle mücadele edebilmesi, süreçten hızlı bir şekilde kurtulup normal hayatına tekrardan devam etmesi tabii ki zor olabiliyor. Ama unutmayın ki hassasiyet size doğuştan gelen bir özellik. Öğrenilen ya da sonradan şekillenebilen bir şey değil. Hassas olmanızı değiştiremeyiz. Bunu e, silemeyiz. Var olan kodlarım, kodlarımızdan çıkartamayız. Sonuçta bu sizinle otomatik olarak geldi ve bu bünyenizde, kalbinizde, bedeninizde, zihninizde mevcut. İmge, ben bu hassas halimle bu zorlu süreçleri atlatma konusunda zorlanıyorum Ben ne yapabilirim? Bu süreci nasıl daha kolaylıkla halledebilirim derseniz işte bu video tam olarak onun için. Eğer birisi size davranış şeklinizden ya da söylediğiniz sözden kaynaklı size çok hassas olduğunuzu söylediyse, alıngan olduğunuzu söylediyse bu duyguyu bir suçmuş gibi hissetmeyi öncelikle bir kenara bırakmanız gerekiyor. Bu duyguyu yokmuş gibi davranmamanız gerekiyor. Aksine bu duyguyu kabul etmemiz gerekiyor. Aslında hep böyledir ya, herhangi bir duyguyu yok saymak onun ileride bize aslında daha fazla zarar vereceğini gösteriyor. Biz duyguları yok saymıyoruz. Biz hassas dahi olsa o an alınmış olabiliriz, kırılmış olabiliriz, ekstra hassasiyet göstermiş olabiliriz. Durum her neyse bunu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bize ait bir duygu. Ve bu süreçte ufak böyle minik nefes egzersizleriyle süreci halledebiliriz. Süreci daha kolay ilerletebiliriz. Birisi bizim kalbimizi kırdığında duymak istemediğimiz bir şey söylediği zaman şöyle bir derin bir nefes alıp evet ben böyleyim, tüm duygularımla bu arada o an ne hissediyorsam onu yok sayarak değil, kırgın hissediyorsam tüm kırgınlıklarımla birlikte, e, hassas hissediyorsam tüm hassasiyetimle birlikte derin bir nefes alıp sonrasında nefesinizi verirken bu duyguyu serbest bıraktığınızı hissederek nefesinizi verebilirsiniz. Pratikler sizin böyle anlarda daha kolay mücadele etmenizi sağlayacak ama en önemlisi dediğim gibi her ne olursa olsun e, bu duyguyu yok saymamaktan geçiyor. Bir sonraki adımsa yakınlarınızla, sevdiklerinizle nasıl hissettiğinizi paylaştığınız bir iletişim kuruyor olmanız olacak. Çünkü ne kadar yakın olursanız olun, aynı ailenin ferdi de olsanız, eşiniz de olsa, sevgiliniz de olsa, çok yakın arkadaşınız da olsa herkes dünyaya aynı bakmıyor, aynı hisle bakmıyor, aynı duyguyla pay- bakmıyor. Dolayısıyla farklı duygulara, farklı düşüncelere hepimiz sahip olduğumuz için farklı bir bakış açısına sahibiz ve bazen bunu unutabiliyoruz. Ama işte bu hassas kalpli insanlar, hassas kalpli bireyler bunu unutmuyor. Diyor ki beni anlasın istiyorum. Ben çünkü bu konuda çok hassasım. Daha ekstra özen göstersin istiyorum. Benim baktığım gibi dünyaya baksın istiyorum. Böyle bir şey maalesef mümkün değil. Herkes sizin istediğiniz gibi dünyaya bakamaz. Herkes aynı perspektiften dünyayı anlayamaz, algılayamaz. Zaten olmamalı da. Ama bu süreçte o kişiyle daha sağlıklı bir iletişim kurarak ya ben böyle hissediyorum, bu konuda ekstra hassasım, bu konu benim için oldukça kıymetli, ben bu konu üzerine ekstra kafa yoruyorum, bu konu benim duygularımı zorluyor, senden de bu şekilde davranmanı istiyorum diye paylaşabilirsiniz. Böylelikle aslında sizin kafanızda kurduğunuz o ekstra hassas şeylerin, ekstra hassas davranışları da e, görmemiş olacaksınız. Çünkü bazen olmamış şeyleri de hayal ettiğimiz için durumda daha zorlanırken kendinizi bulabiliyorsunuz. Yani acaba böyle mi demek istedi, böyle davrandı ama bunu mu aslında ima etti gibi düşüncelere kendinizi kaptırdığınız zaman işte süreç daha zor oluyor. O yüzden başta bu iletişimi kurabilmek, ya bu benim zaten on yıllık eşim işte. Benim doğduğumdan beri hayatımda var olan arkadaşım. Ben ona artık bu saatten sonra kendimi mi anlatacağım demeyin lütfen. Bazen böyle hatırlatmalar yapmak gerekiyor. Kendinizin sadece dünyada kendinizin var olmadığını, duygularınızı yüksek sesle karşı tarafa dile getirmekten, anlatmaktan lütfen çekinmeyin ki süreç daha kolay, herkes için süreç daha kolay ilerleyebiliyor olsun. Hem böylelikle karşılıklı güven duygunuzu da aslında daha güçlü bir hale getirmiş olacaksınız. E, arada böyle çünkü bazen iletişim kopuklukları olabiliyor, anlamayabiliyoruz o anki ruh halimizden dolayı. Bazı anları kaçırıyor olabiliyoruz vesaire. Tüm bunların e, ileride büyük bir sor-, daha büyük bir soruna dönüşmemesi için iletişim kurmak, duygularımızı dürüst bir şekilde ne hissediyorsak paylaşmak süreci daha da kolaylaştıracak. Herkesin sizin kadar hassas bir insan olmadığını kabul etmeniz gerekiyor. Herkes sizin gibi dünyaya bakmıyor. Herkes sizin kadar duyarlı olmayabilir. Ee, bu duyarlı olmaması onun kötü biri olduğunu, sizin ekstra e, hassas olduğunuz anlamına gelmiyor. Sadece bu süreçte birazcık daha kendinize ve karşı tarafa karşı e, nazik davranmayı seçebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi herkesin fikri farklı, duygusu farklı, dünyaya bakışı farklı. E, herkes aynı olaya aynı tepkiyi göstermeyebilir, farklı tepkiler gösterebilir. Böyle anlarda neden sen böyle tepki gösterdin diye karşı tarafı yargılamak da sizi e, ekstra hassas olduğunuz konusunda yargılanmanıza sebep olacak. Dolayısıyla karşı tarafa ve kendinize karşı birazcık daha dışarıdan bir gözle bakarak ve daha nazik ve şefkatli bir şekilde iletişim kurarak bu süreçleri daha kolay atlatabilirsiniz. Bazen duygularımızla gerçeklik arasında doğru bağlantılar kuramayabiliriz. İşte böyle durumlarda yine o hassasiyet bariyerimizin arttığını gözlemleyebiliriz. Bu anları yaşamamak için neyin gerçek duygu olduğunu, neyin gerçek olmadığını ayırt edebiliyor olmamız lazım. Burada aslında farkındalık duygusu devreye giriyor. Farkındalık egzersizleri yaparak aslında bu süreci daha kolay hale getirebilirsiniz. Çünkü bazen gerçek olmayan duygular üzerine de yoğunlaşabiliyoruz. Bunu iyileştirebilmek için daha gerçekçi sebepler bulmamız gerekiyor. Yani bu benim zihnimde oluşturduğum bir düşünce mi, kalbimden gelen bir his mi, Yoksa gerçekten var olan bir durum mu? Bunu ayırt edebiliyor olmam lazım. Bunun pratiğini de eğer yapmak isterseniz günlük tutmak bu noktada sizin ihtiyacınızı karşılayabilecek kolay pratiklerden bir tanesi. Çünkü duygularınızı objektif ve nesnel bir şekilde yazabildiğiniz için orada her şeyi daha net görebiliyor olacaksınız. Hangi duygunun size iyi geldiğini, hangi duyguya sahip olduğunuzu daha net görebileceksiniz ve sesli bir şekilde okuduğunuz zaman, yazarken ya da sesli bir şekilde okuduğunuz zaman da o duyguya alternatif yöntemleri de aslında görebiliyor olacaksınız. Bu noktada bakış açınızı genişletmek istiyorsanız, kendinizi birazcık daha konforlu hissetmek istiyorsanız ve duygularınızı en önemlisi nasıl etkiler yarattığını, sizi nasıl hissettirdiğini anlamak istiyorsanız günlük tutabilirsiniz. Bu da size iyi gelebilecek pratiklerden bir tanesi. Ve son olarak sınırlarınızı belirlemek bu süreçte kendinize yapabileceğiniz en iyi öz bakım önerilerinden bir tanesi olacak. Bunun için hassas bir kalbe sahip olmanız gerekmiyor. Her bireyin aslında kendi sınırlarını bilmesi ve kendi sınırlarını koyması gerekiyor. Yani karşı tarafla iletişim kurarken de, karşı taraf sizinle iletişim kurarken de belirli sınırlarınız olması gerekiyor ki ileride bu süreci yönetirken e, problem yaşamıyor olun. Çünkü o sınırlar ortadan kalktığı zaman işte tekrar videonun başında söylediğim sürece dönecek olursak, ya sen çok mu hassassın? Ben sana böyle demek istememiştim. Sen bence yanlış anlıyorsun gibi konuşmalar yaparken konuşmaların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden bu tip iletişim problemleri yaşamamak için, bu tip etiketlere maruz kalmamak için sınırlar koymak her zaman e, iyidir. Hem kendiniz için iyidir, hem başkasının hayatına müdahale etme konusunda, başkalarıyla sağlıklı iletişim kurabilme konusunda sınırlar her zaman iyidir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım e, bu hassas kalpli olma konusunda e, biraz alıngan hisseden arkadaşlarıma, kendini kimi zaman bu dünyaya ait olmadığını hisseden, ben bu dünya için çok hassasım diyen o minnoş kalpli arkadaşlarım için ufacık da olsa ilham olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.